Dursun Özbek, Okan Buruk'a diyor ki güzel kardeşim diyor, biz seni seviyoruz. Sen bizim canımızsın, sen bizim ciğerimizsin. Seninle yola devam edeceğiz. Bunun için biz düşündük, taşındık. Senin bir kere bu yılki, yani şu içinde bulunduğumuz 2025-26 sezonu içinki mukaveleni bir kere olması gereken şartlara getirelim. 4 milyon euro seviyesine getirelim. 200 milyon lirayı baza koyalım. En baz, yatak bazası gibi düşün. En bazda bu duruyor. Üstüne primler, mirimler artık Allah kerim ne olursun. Biz bunu yaptık. Ama bunun üzerine biz sana yeni bir mukavele önerisiyle geldik. 2 artı 1 yıllık. Aynı şartlarla yıllık 4 milyon euro baz olmak üzere 2 yıl artı 1 yıl daha sana öneriyoruz. Okan Buruk'un cevabı beni çok etkiledi. Başkanım gerek yok. Benim Galatasaray'la gönül bağım ve imzam zaten limitsiz. Bu yılda zaten spekülasyonlar bitsin diye ya da olmasın diye tamam diyorum. Bunu söylememin sebebi zaten bana bir yıl yeter. Ben 3 yıllık mukaveleye gerek duymuyorum. Zaten başarılı olduğu sürece devam ederim. Çünkü şampiyon alamazsak, başarısızlık gelirse kalmamın bir manası kalmaz. Ben bir yıllık mukaveleye hem spekülasyonları durdurmak hem de Fatih Hoca'nın 5'te 5'lik rekoru açısından çok sıcak bakıyorum. Bir yıllık mukaveleye ben tamamım diyor. Hedefi aslında Fatih Hoca'nın 5 yıl üst üste şampiyonluk rekorunu kırmak Türkiye'deki. Üstüne de bunu yapabilirse 5 yıl daha Galatasaray'da devam etmek.